Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir Dünya Savaşı'nın kendi yaptığım senaryoda bir oyun oynayacağız. İspanya olarak oynayacağız ama daha sonra faşizmden farklı bir şey geçeceğiz. Burada faşizm zaten ana odak değil, dil, pardon yönetim. Yanlış söyledim. Bu yönetim şekli. Şöyle otoriterlik yani diktatörlük. Biz Franco İspanya, başımızda Francisco Franco, ikinci İspanya Cumhuriyet Sosyalistlerle savaştayız. Cumhuriyetçiler hem de sosyalistlerle. Amacımız savaşı yenmek. Burada ordularımız bulunuyor. Daha sonra Türkiye serisi yapacağım. Daha sonra buradaki serilerden yaparız. Sovyet serisi diye. Oradan ne bileyim farklı bir seri. Bu arada Axis'e katılmaya çalışır mıyız bilmiyorum. Ben şeyimizi değiştireceğim. Yönetim şeklimizi Cumhuriyet yapacağım. Amerika yancısı bir şey oynayacağım. Yani ama Nazilerin müttefikini saymak gerek. İtalya, Macaristan, Romanya, Yugos ve Polonya. Polonya'yı zaten küçücük devlet yapmışlar. Daha sonra yemişler bütün hepsini Sovyetlerle birlikte. Biz de şimdi bu düzeyden kurtulmaya biraz daha şeyi yaymaya çalışacağız. Evet, ordularımız gördüğünüz gibi burada. Sömürge topraklarımız bize ait. Hemen kısa sürede ilk, ilk turda bizim saldırılarımız yapılmalı, yoksa savaşta geri kalacağız. Onun da sınırında ordular var bu arada, haberiniz olsun. Yani birazcık şeyiz. Ay, atadaki orduyu yapmadım. Bayağı iyi ilerliyoruz şu anda. Bizden başka savaşta olan biri şu, şu tarihlerde yok. Buradaki ordular alındığı gibi diğer yerleri savunmaya gitmeyecek. Çünkü zaten topraklar alındı. Bitti zaten komünistler. Bu arada komünistlere Sovyetler harbi yardım ediyor. Çünkü Sovyetler de komünist. Ama biz onlara rağmen yardım ediyoruz. Yardımlarını hiçe sayıyoruz. Birazcık beklememiz gerekecek şurada. Evet. Şu an ne kullan şu anki ordularımız yüzünden ekonomimiz kötü. Şu adadaki şuraya da saldırıp oradaki orduların tahliyesi yapacağım. Param artıya çıksın. Çok fazla ordumuz var. Ve paramızın artıya çıkması bizim için en iyi tercih olacaktır. Evet, kısa sürede ilerliyoruz. Şuradaki şey birazdan geçer.
Nazi bir yem kurdu. Bir Dünya Savaşı'ndan da biliyoruz zaten. Bir Dünya Savaşı şeyi yaptığında da oluyor ayrıca. Ama birazdan Nazi bir daha şey yapamam. Aa yapamam. Onun için hassas param gerek. Tamam, ben adını Nazi Almanya'sı olarak değiştiririm. Yani bir şunu düzeltmeyi öğrenebilsem çok iyi olacak. Hemen şuradakini sileyim. Ana bir de bu demokrasiye geçti değil mi ya? Of. Her neyse artık bir şey olmaz. Bir nevi düşmanımız. Siz bunları faşist deyin, boş ver. Ben onu yapmayı bir gün bulacağım. Nasıl? <laughs> Direkt nasıl yazsak? Yok ya. Direkt büyük harflerle. Şöyle yapalım. Teknoloji puanı. Ha, teknoloji puanı yapmayı unutmuşuz savaştan. Buna bir on verelim. Buna da bir on verelim. beş iki iki iki. Bizim çok iyi şeyimiz varmış ha. Şunu şöyle yap. beş buna. Ya da bir on yapalım bunu. İki tane de bunu, tamam. Çok güzel. Birazcık bekleyeceğiz. Müttefiklik olarak şeylerin yanına girmeye çalışacağız. Fransız İngiltere ittifakının yanına girmeye çalışacağız. Ya da tek tekel oluruz. Hiç bilmiyorum. Şuradaki orduyu da yarısını ya da yarısı değil, direkt tamamını şey bayağı bir paramız artsın. Evet, biraz kötü durum. Yani beşinci turdayız. Daha yeni beşinci tura geçebildik. Yine bizden başka savaşan biri yok. Barışma zamanı şeylerle. Bütün topraklarını alabiliriz bence.
Evet, aldık ama şimdi asimilasyon yapmamız gerekecek. O Cumhuriyetçileri topraklarımızdan atmayı başardık ama hala onların kalıntıları var ve bir isyanla başımıza çökebilirler. Birazcık güzel şey. yirminci tura kadar paramın birikmesini bekleyeceğim. Sömürgelerimizi arttırmak için Portekiz'e saldırmayı düşünüyoruz. Evet, bu turda geçsin, artık asimilasyonumuzu yapmaya başlayalım. Yani bu topraklar zaten bizim de. Burada az bir Franco-Çiz Cumhuriyet. Bunlar sosyalistlerdi. Biz şimdi demokrasiye geçeceğiz birazdan. Paramız bir artsın. Bütün asimilasyonları yapalım. Alt yapmışız. Hükümetimizi demo, demokrasi değil de monarşiye mi alsak? Şimdi mesela bu da da demo, cumhuriyet, aynen. Cumhuriyet. İkinci İspanyol Cumhuriyeti. İkinci İspanyol Cumhuriyeti değil. Direkt adımızı İspanya yapalım ya. İspanya. İspanya. Rengimizi de sa- sarı yapalım bence hemen. Zaten sarı rengi severim. <laughs> Onun dışında Almanlarla da aramızın iyi olması gerek. Bir anda bize savaş ilan ederse bütün Balkanlar savaş ilan eder. Bütün Balkanlar falan. O yüzden müttefikleriyle iyi aramızda olmalıyız. Fransızlarla da aramızı geliştirmeliyiz. Şimdi var mı Fransızların sevmediği biri Almanlar dışında? Sömürge yapmak için bence ilk Portekiz, daha sonra Güney Afrika Birliği, Liberya gibi küçük devletleri alalım. Bence de. Şuradan bu arada şey yapmaya gideceğim. Mallar ve yatırımlar. Millet aç aç. Evet, çok güzel. Param bir ellinci tura gelene kadar param birikti. Artık yavaştan sömürge savaşlarına da başlayacağız. Savaşın adı İber Yarım Savaşı. Aynen, İber Yarım Harekatı. Ya da ne bileyim, sömürge harekatı. Sömürge sınırlarını orada koymayacağım. Buradaki ordular teker teker oralara alacak. Planım bu.
Evet, bazı orduları bölüp farklı farklı yerlere. İlk bu ultimatum mu atsak? Bence ilk bu ultimatum atalım. Eyalet. Bana bütün eyaletlerini ver. Şuradaki sömürgelerini de ver. Şuradaki sömürgelerini de ver hemen. Oradaki toprakları göremiyorum. Tamam. Başka bir toprağı yok. Kaydet. Yoksa bütün topraklarını işgal yapıyorum. Kabul etmedi, savaşa giriyoruz. Sınırında ordu tutmam galiba onu savaşa sürükletti. Sıkıntı değil kardeşim, biz daha ne savaşları gördük. On, Napolyon savaşları, on sekizinci yüzyıl, yedi yıl süren savaşlar, hepsini gördük. Sen hiçbirine katılmadın. Sadece Brezilya'yı kaybettin. Oba. Adamlar savaş ilan ettiklerinde mahvoldular. Oo, burada. Şuradaki orduyu şöyle şey yap. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şurada birazcık kötüyüz ama burada boş ver direkt şeyleri. Hı. Portekiz belki de bu tur düşebilir. Belki de. <laughs> Belki de dedim ben. Dur. Bitiremedik. Tamam. Oradaki kısmını şöyle yapalım. Hatta tamamını götür. Şuradan şunu bir saldır. Üstlere saldıramadı. Ay saldırdı. Şu ağzımı açtım. Şurada orta. Şunları şuraya koy. Şuradan. Keşke birazcık ekonomik faaliyetler yapıp böyle girseydik savaşa. Hop, tamam. Bu turdan sonra da karşılık vermezse bitmiştir Portekiz. Karşılık verdi. Kaç kişilik ordu göndermişler unuttum. Ben neyse bu kadar kişi yeter herhalde. Ben yine bütün zaten bütün hepsini şey götürecektim. Birazcık fazla kişiyle girdi. Oğlum Portekiz yeter ya.
Videoda olduğumu unuttum. Özür dilerim. Oğlum at, atma artık orada. Kafayı yiyeceğim. Bin kişi attı şimdi. Atmaya da devam ediyor. Senin biz bu kadar kişiyle yenemeyiz arkadaşlar. Şuradan dört kişi alalım. Şuraya ordu götür. Allah'ım. Kaybedeceğiz ya. Savaşı çok kötü. Uf. Hı, tamam. Ordularımız geliyor. üç bin üç yüz kişilik ordu. Oha, aldığım düşün. Acaba şimdi Portekiz'le barış yapıp daha sonra topraklarımı alsak, ikinci mi savaş mı yapsak? Zaten bayağı güçleştiler adamları, iki saattir savunuyoruz. Şunları da al. Buradaki son ordular, bunları da götüreceğim. Ama şimdi buraya çıkartma atarsa diye şurada da şu kadar kişilik bir ordu bulunduracağım. Romanya ile Yugos niye burada dur? İtalya da buraya geldi. Bunları Yunanistan <laughs> tarihsel lan, tarihsel gidiyor. Yunanistan'la savaşta bunlar. Bu Danimarka ile savaşta, Danimarka'yı almaya çalışıyor. Nazi buna mı yeniliyor lan? Nazi Danimarka'yı yeniliyor. Yunanistan'ın yenileceğini anlamış. Yunanistan yenileceği mantıklı zaten. Yunanistan birazdan yenilir, çabalar. Portekiz oraya yok, İtalya'ymış o. Onların adlarını almaya gerek yok. İlk olarak şuraya çıkartma atalım. Bu ordular da sürekli burada böyle dursunlar. Hani ani olarak bir çıkartma atabilir diye. Oğlum çok garip lan. Oğlum bir Yunanistan'ı yenemiyorlar ha. Macaristan sınırına geldi. Yugos da bitiyor. Bunların ikisine saldırmazlık paktı var. Acaba şimdi nasıl gitsek yener miyiz? Yok lan, yenemeyiz. Bunlar döndürür. O değil de bunların da arası pek iyi değil. Yakında savaş başlayacak gibi duruyor.
Bu arada arkadaşlar ben dişimi çektirdim. Önceki videolardan biliyorsunuz söylemiştim. Sesim birazcık garip olabilir. Adada bile bizi yendiler. beş bin kişiyi yendiler. Bir adada ya. Evet, bence birazcık barışmayı yanaşalım. Bütün topraklarını alamayacağım biliyorum. Evet. En azından böyle sınırımız çok rahat. Ama üç kişiye başka bir şey alamıyor muyuz? Başka bir toprak. Oğlum senin niye bütün şeylerin şey... Bunun ekonomisi çok iyi lan. Bunun yıldızları bayağı iyi. Buraların ekonomisi iyi galiba. Ekonomi yok. Nüfusları harika. Nüfusları harika. O yüzden bizi bastırabiliyor bunlar. Burada iyi. Burada da burada normal. Burada da normal sömürgeleri gördün. Normal bir toprak var. Yani benim bu deniz kıyı toprakları almam gerek nüfusunun artması için. Ya da az daha dişimizi sıkalım, birazcık para biriktir. Yüzüncü tura geldiğimizde bir tane daha şey yapacağız. doksan dokuz, yüz, tamam, ordu basmaya devam devam. yirmi, yirmide bitiririz oyunu. Artık adamların gücünü bitirdik diyecektim. Saldırı yapmaktan hiç şey olmayacaklar. Ve Portekizlerde şu duyguyu sevmiyorum. Adamlar kaybetseler bile kazanıyor imajı veriyorlar. Tamam, şöyle. Bunu da aldım. Şöyle şuraya bir daha götürdüm. Hadi. Bak, güveniyorum. Ah, kesin yine kaybedeceğiz. Eğer bu toprakları alamazsam barışacağım ki bu kadar orduyla diğerlerini almam. Arkadaşlar bence artık barışalım. Yoksa ben sinir krizine gideceğim. Şöyle ya alamıyorum bütün topraklarını, o şey yapıyor beni. dört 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 dört, dört, dört ne alabilirim ki? dörde bir şey alamıyorum. dörde toprak alamıyorum. Şöyle mi alsam? Yok, böyle şey yok. Hayır, dört kalsın ya. Of. Sinirlendim şimdi. Bir işimize yaramaz bu Portekiz'i almak. Ama oğlum bekliyorum. Arkadaşlar bu bölüm içimizdeki savaşı yendik. Almanların nasıl az kas... Oha, savaş başladı. Savaş başladığı anda bitireyim ki kimin bak kimin kazandığı merak konusu olsun, aynen. Aynen. Arkadaşlar videoyu ben yavaştan bitiriyorum. Asimilasyonlarımız yapıp. Asimilasyonlarımız az zaten. İçimizde hala Fransızlar var. Onları da diğer tur hallederiz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Diğer hedeflerimiz Portekizleri tarihten bir dakika. Portekizleri tarihten sil. Andorra. Andorra'yı bir ultimatum göndereyim öyle bitsin. Çünkü bana karşılık verebileceğini düşünmüyorum. Eyaletini ver bana bütün topraklarını. Şeyim az, param az. Azıcık param biriksin. Evet, şimdi soracağım. Ultimatum. Bütün topraklarımı ver. Al. <laughs> Birazcık. Her neyse, diğer tur şey yaparız. Görüşürüz. Bye bye.